Merhaba. Herkese merhaba. Setten şu anda periskop yapıyoruz. Nasılsınız? Periskop yapıyorum şu anda. Nasılsınız? Merhaba.
Şu an kendi kendini yapıyor. Beni tamamen katmadan.
Birazdan. Ee, arkadaşım Musa, setteki oyun arkadaşım.
Aynı zamanda oyuncu.
Aynı zamanda oyuncu. Ee, filmin en büyük sürprizi kendisi. dört Mart'ta hepiniz göreceksiniz zaten. Merhaba, merhaba, merhaba.
Aynı zaman
Herkese selamlar.
aynı zamanda çok iyi bir centilmen.
Kapıyı kapatır mısın?
Aç eli çık dışarı.
Nasılsınız? Duygu. Ben de çok özledim. İyiyim, iyiyim. Setteyim şu anda. Almanya'ya selamlar. Barış'a selam.
Hindistan'daki akrabalarıma çok selam gönderiyorum.
<laughs>
Başka?
Şöyle göstereyim. Makyajlar falan filan böyle. Bekliyoruz sette. Büyük bir ihtimalle bugün sabahlayacağız.
Evet.
Artık setin son günü.
Sen niye bencillik yapıp beni çekmiyorsun?
İnşallah. Şöyle sadece seni çekeyim.
Bak beğeniler nasıl çoğalacak şimdi.
Musa, Musa'ya sormak istediğiniz bir şey varsa soruları alabiliriz.
Evet, dinliyorum.
Betül, Rümeysa, Mehtap.
Hande, Fatma, Ayşe.
Ne filmi?
Hiç fark etmez, sorun.
Ceberut'un Ceberut'un korku filmindeyiz şu anda. Ceber, Ceberut filmini çekiyoruz. Instagram'dan niye cevap vermiyorsun? Hangi, <laughs> kime cevap vereyim?
Şu an çok yoğun ondan.
Korhan'la projem yok.
Yok.
Evet, Ceberut. Teşekkürler. Çok mu korkunç? Biraz korkunç olacak. <laughs> Erkek kim? Arkadaşım Musa, oyun arkadaşım.
Onu belirtmiştik daha demin, izlemediniz mi?
dört Mart'ta vizyona girecek. Diyarbakır'a selam.
seksen bir ilimize de selam.
<laughs> Fener'in maçını izleyemeyeceğim. Ne olur skoru bana yazar mısınız? Çok merak ediyorum.
Kübra der misin? Onu atlamayalım.
Kübra. Hep incin, konu değiştirin ya. Vallahi şimdilik incin. Sonrasına bakacağız.
Piyasayı boş bırakırsak incin top oynar arkadaşlar.
Sakarya'ya selam. Kendini şanslı hissediyor musun diye soruyorlar.
Kim için?
<laughs> Sana soruyorlar. Züleyha, Ecem.
Gerçekten çok zor bir durum.
<laughs>
Girme ona, girme şimdi. Şu an çok daha farklı bir yerdeyim.
Korhan yok şu an.
<laughs> Ayarlayacağım ayarlayacağım.
Ee, Tuğçe. <laughs> Rejiden.
Yukarının çekimleri bitsin konuşuruz.
Evet, lütfen skoru bana Instagram'dan bildirin.
üç saat. İşte anca.
Mehtap Bayındır.
E burada bir periskop yayını yaparken inanılmaz kalabalıklaştı burası arkadaşlar. Şu an çok zor durumdayız.
Ümraniye'ye selamlar. Dicle. altı bir. Hadi inşallah.
Abartmayın.
Fener gol mü attı?
Göremiyorum. Yavaş yazın.
Antalya'ya selam. dört Mart'ta göremedim. yirmi beş Mart'ta Emcam Hospital unutmayın. Mart'ta hepinizi sinema salonlarına bekliyorum.
Evet, heyecanla bekliyoruz o filmi de.
Evet.
Çünkü Merve Akaydın var.
Ay. Canım arkadaşım. <laughs> Mart sekizde.
on sekiz Mart'ta benim de yeni projem Dumbbell'lar açarken.
<laughs>
Onu da takip edin.
Dicle. Mart sekizde başlıyor. Teşekkürler.
E, Biskolatadan Alp Bey'i alalım.
<clears throat> Aslı gibi mi konuşayım? Aslı gibi nasıl konuşayım? Korhan'la daha iyisiniz. Korhan'la buluşunca foto tamam. Yani buluşunca. İyiyim, çok iyiyim. Teşekkürler.
Kaç saat sürecek bu?
Musa abi ayıp, onunla da ilgilenin demişler. Mustafa. Donuyor mu? Setten sürpriz bir periskop yapalım dedik.
Evet.
Söylemek istediğim şey var mı Musa?
Hepinize selamlar. Merve Akaydın'ı takibe devam.
Öpüyoruz.
Bana bulaşmayın ama kesinlikle lütfen.
Hoşça kalın. Musa'yı Instagram'dan takip edin.
Hayır hayır, kesinlikle yapmayın.
Musa'yı takip edin. Musa'yı takip edin Instagram'dan. Takipleri bekliyor. Hoşça kalın. Muj muj.